Herhangi bir sahil şeridinin uzunluğunu ölçmek imkansızdır. Kullandığınız ölçü birimi ne kadar küçülürse sahilin uzunluğu o kadar artar. Buna sahil şeridi paradoksu denir. Yani bir ülkenin sahil şeridi uzunluğu kullanılan yönteme, ölçeğe ve cetvele göre değişebilir. İnsan da böyledir. Her birimizin hayat ülkesindeki mutlulukların, heyecanların, düşlerin ve düş kırıklıklarının boyutu yaş aldıkça kullandığımız ölçeklere göre değişir. Cetvel değiştikçe duyguların bizde bıraktığı izlerin uzunluğu da değişir. Yazgı değildir bu. Cetveli fırlatıp atmak bir tercihtir. Ölçü birimlerini küçültmek de. Ancak ölçü birimi ne kadar küçülürse yürünecek yolun uzunluğu o kadar artar. Hayat ülkemde ölçü birimlerimi küçülttüğüm, cetvellerimi fırlatıp attığım oldu. Bir gün bir de baktım ki insanın bir ölçeği olması iyiymiş. Özü ve sözü barışık, tutarlı, anlamlı bir hayat için. İnsan hayata kendini sırt üstü denize bırakır gibi bırakabilmeli, evet, ama şaşmaz ölçüleri de olmalı. Anladım ki ölçekler en çok da incelikler yüzünden hayata gücenenleri hayatta tutmak için lazımdır. Ömrümün en yeni yılına ölçü birimlerimi gözden geçirerek girmeye karar verdim. Eski bir çekmeceden toz tutmaya başlamış cetvelimi çıkardım. Cetvel kelimesi dilimize Arapçadan girmiş. İngilizcesi ise ruler. Sözcüğün kökeni rule, yani kural koymak. Cetvelimin tozunu elimle sildim. Çünkü kural koymak iyidir. Başkaları sana kural koymadan. Cetvellerin neden sıfırdan başladığını daha önce hiç düşünmediğimi fark ettim. Yanıtı kolaydır aslında. Ölçeğinizi kullanırken sıfırdan başlarsanız kesinlikle doğru bir ölçüm yapabilirsiniz. Sıfırdan başlıyorum. Cetvelimin sıfır çizgisine vicdanı koyuyorum. Kalbinde gözü olmayanları, rehberi bozukları, aklı yasasızları yolun başında elemek böylece mümkün olacak. Cetvelimin bir çizgisine hakkaniyet yazıyorum. Eşitliğin her zaman adil olmayabileceğini söylüyorum. Herkese hak ettiğinin ve hakkı olanın verildiği bir ütopya hayal ediyorum. Allah herkesin müstehakını versin istiyorum. Cetvelimin iki çizgisine sahicilik yazıyorum. Uyduruk ağlarda yalancı bağları teşhir eden gösteri toplumunun ağzından akan salyalardan tiksindiğimden olsa gerek. Bu ölçeği gösterişsiz, sahici sevgileri çoğaltmak için kullanmayı diliyorum. Cetvelimin üç çizgisine gerçeklik yazıyorum. Kendi gerçekliğini kavrayabilme, gerçekler ve sanki varmış gibi görünenler arasındaki farkı görebilme, etrafında ne olduğuyla ilgili tanı koyabilme yetisindeki insanlara ihtiyacım var. Böylelikle başarı, güç, zeka, güzellik veya ideal sevgi fantezileriyle meşgul olanlara hayatta başarılar dileyip yoluma devam edebileceğim.
Cetvelimin dört çizgisine yılmazlık yazıyorum. Bu ölçekle yaşamın flu zamanlarında önlerini göremeyip yere kapaklansalar da yeniden ayağa dikilenleri, yedi kere düşüp sekiz kere kalkabilenleri arıyorum. Niyazi Mısri'nin dizelerindeki gibi kedere teslim olmayanları, aradıkları delil kendileri olanları. Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Bürhan arardım aslıma, aslım bana bürhan imiş. Cetvelimin beş çizgisine tevazu yazıyorum. Ama tevazu gösterilerinden değil, kalple sezilenden bahsediyorum. Hasan Ali Toptaş, Beni Kör Kuyularda romanında hayatlarına giren insanların çoğuna bir şekilde kötülük ettikleri için artık kendilerini bile sevemez hale gelenlerin, başkalarının sevgisinde iyilik ve tevazu şarkıları eşliğinde cumbuldata cumbuldata vicdanlarını çitilediğinden bahseder. İşte o vicdan banyosu değil kastettiğim, hakiki bir tevazu. Kendilerinin önemine dair büyüklenmeci tavırlara sahip olanlardan, her daim aşırı hayranlık bekleyenlerden, ilişki sömürücülerinden, hep alıp hiç vermeyenlerden yoruldum. Cetvelimin altı çizgisine çalışkanlık yazıyorum. Sevdiğim bir dostum bir keresinde insanlar elementlere benzer demişti. İki iyi elementin yan yana gelişiyle oluşan tepkime de her zaman iyi sonuçlar vermeyebilir. Tembellerle yan yana geldiğimde iyi bir reaksiyon vermediğimi fark ettiğimden cetvelime bu ölçü birimini de ekledim. Jules Payot tembel insanlara kendi kendilerinin celladı der. Artırıyorum. Etraflarındaki aktif yaşamların da celladıdır onlar. Cetvelimin yedi çizgisine kıymet bilmek yazıyorum. Zamanın, suyun, lokmanın, bize bir harf öğretenin, elimizden tutanın, kalbimize girenin değerini bilmek. Sevgiyi gerçek kılan aslında kıymet bilmek, bedeli ödenmiş yaşantılarda buluşmak. O ne zor meziyettir. Cetvelimin sekiz çizgisine cesaret yazıyorum. Anlamlı bir hayat tasarımı, yetkinlikten, bilgiden ve deneyimden önce cesaret ister. Çünkü hayat kendi sesimizi bulmamızı ister. Cesurlar ses verir. Ben de zaman zaman korkuyorum ama korkuya teslim olmuyorum. Korkmak insancadır. Korkuya rağmen yürümekse pek yakışır hayata. Roosevelt böyle insanlara arenadaki insan der. Önemli olan eleştiren değildir. Güçlü bir insanın nasıl sendelediğini ya da yaptıklarının nasıl daha iyi olabileceğini söyleyip duran kişi önemli değildir. Asıl olan arenadaki insanın yaptıklarıdır. Yüzü kan, çamur, toz içinde inatla yürüyen, hata yapan, defalarca yetersiz kalan insandır gerçek olan. Çünkü hatasız ve kazasız bir çaba olamaz. Eylemleri için mücadele eden, büyük bir tutkusu olan, kendini bir amaca adayan, sonunda başardığında zaferi tadacağını bilen kişidir gerçek olan. Ve en kötü ihtimalle kaybetse bile korkusuzca kaybedeceğini bilen insandır. Bu yüzden onun yeri zaferi de yenilgiyi de hiç bilmemiş o soğuk ve ödlek ruhların arasında olmayacaktır.
Cetvelimin dokuz çizgisine aşk yazıyorum. Varlığın temeli sayılan, sevginin en yüksek düzeyi olan aşk. Yaratılışı görmek, yaratılanı sevmek için, hayatı iliğine kemiğine dek duymak için aşk. Ağaçlara, kuşlara ve suya, işe, eşe, dosta, sevgiliye, istemenin gücüyle bakalım diye aşkı ölçek yapıyorum. Cetvelimin on çizgisine umut yazıyorum. Buraya kadar sıraladığım ölçekler olur da karşılığını bulmazsa insandan vazgeçmeyeyim diye. Tanpınar Huzur romanında şu dehşetengiz cümleyi kurar. Çünkü ihtimallerin cetvelinde mağlubiyet de vardır. Cetvelimde mağlubiyet olursa bir sargın umut kuşanayım diye. Cetveli fırlatıp atmak bir tercihtir. Ölçü birimlerini küçültmek de. Ben öyle yapmayacağım. Yolculuğun kalan kısmına cetvelimle devam edeceğim. Yaşadım diyebilmek için.